Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ekim ayı Yengeç burcu kahve falımıza bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Ekim ayında yengeçler yani maddi anlamda, maddi olarak bir yerden elinize para geçiyor. İnşallah hayırlı bir para olacak. Bu bir miras olabilir. Yani ani bir haberle diyeyim, biri size söyleyebilir ya da size bir yerden bir mesaj falan gelebilir. Ani bir haberle bir kazanç olacak gibi görünüyor. Ama şöyle bir durum var. Elinize geçtiği gibi aniden de gidebilir. O yüzden harcamalara dikkat edin. İleriki günler için saklarsanız sizin için daha iyi olacak. Veya bir yatırım falan da yapabilirsiniz. Ama sakın bu parayı harcamayın. Giden bir daha gelmez. Elinizdekinden de olmayın arkadaşlar. Onun için zor günler için bir kenarda tutun o parayı. Arkadaşlar birincisi yengeçler çok nazara geliyor. Gözler sürekli üstünüzde ve de kıskanıyorlar sizi. Bu hem iyi hem kötü olabilir. Sizin için iyi olan başarılı, çalışkan, güçlü görünüyorsunuz. Onun için iyi görünüyor. Kötü olan ise bu içinizdeki enerjiyi etrafınıza fazla yayıyorsunuz. Ve bu etrafınıza yaydığınız enerji de maalesef ki nazara geliyorsunuz, göze geliyorsunuz. Dedikodu, kıskançlık, kem gözler sizin içinizdeki o güzel enerjiyi çekiyor maalesef. Çevrenizdeki insanlara çok iyiyim, güzelim, başarılıyım vesaire vesaire gibi tavırlarınız olmasın lütfen. Hakkınızdaki iyi konuları herkese anlatmayın. Özeliniz sizde kalsın. Nasıl ki bir hazine bulduğunuzda kimse görmesin diye saklıyorsanız bu da sizin bir hazineniz. İçinizdeki enerji sizin hazineniz. Onun için onu kimseye anlatmayın lütfen. Olumlu şeyleri anlatmayın. Olumsuzları da anlatmayın. Yani mümkün olduğunca kendinizden bahsetmemeye çalışın. Artı bir de gösterişte de bulunmayalım arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar burada çok güzel bir görüntü çıkmış. İki kişi sarılmış gibi, altta da bir kalp var. Bu romantik bir ruh halini gösteriyor. Romantik bir ruh haliniz olacak. Bekar olan arkadaşlar hayatınızın aşkıyla tanışabilirsiniz. Birlikteliği olanlar ikinci bir balayı durumu yaşayabilirler. Yani kısaca hayatınızdaki bu ay, Ekim ayı, her şey yavaş yavaş yoluna giriyor arkadaşlar. Her şey düzelmeye başlıyor. Hadi hayırlısı olsun diyelim. Çalışan arkadaşlar çok yorgun görünüyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Ekim ayında çok yoğun çalışacaksınız. Ayın ortalarına doğru biraz işler ters gidebilir. Biraz sıkıntılı görünüyor. Ama moral bozukluğu olmasın. Çünkü burada biraz moraliniz bozuk görünüyor, yorgun görünüyorsunuz. Kendinize olan inancınız biraz sarsılabilir. Ama önünüzde iki yol var arkadaşlar. Hemen yan yana. Ya pes etmeden çalışmaya devam edeceksiniz ya da pes edip her şeyi bırakmak isteyeceksiniz. Çünkü öyle bir seviyede görünüyorsunuz. Kararınız her ne olursa olsun hayırlısı olsun inşallah diyelim. Ay sonuna doğru böyle gelgitli bir ruh hali içinde görünüyorsunuz. Özellikle ailenizle biraz zaman göstermeniz gerekebilir. Biraz zaman geçirmek iyi gelebilir. Hem size hem onlara çok iyi gelecektir. Çünkü kendinizi her şeyden sıkılmış, bıkmış, hiçbir şeyden zevk alamayan bir ruh hali içinde hissedebilirsiniz. Bu ruh halinden kurtulmak için kendinize zaman ayırın. Sevdiklerinizle zaman geçirin, pozitif olun. Bu pozitifi onlara da yansıtmaya çalışın. Mesela hoşlandığınız birisi varsa ona açılabilirsiniz arkadaşlar. Ondan hoşlandığınızı belli edin. Belki de her şey çok iyi olacaktır. Bu sizin için de iyi olacaktır. Biraz moraliniz yükselebilir. Yani hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yeter ki ruhunuzu kaybetmeyin arkadaşlar.
Hamile olan arkadaşlar varsa bu ay biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü aşırı derecede baş ağrısı görünüyor. Sinir, stres, hatta dengesiz beslenme olabilir. Yani kendinize göre yorumlayın bunu. Sizin ruh halinize, yaşam şeklinize göre bakın. Çok dikkatli olun arkadaşlar lütfen. Çünkü düşük tehlikesi yaşayabilirsiniz. Doktor kontrolü altında olmanız daha faydalı olacaktır. Dediğim gibi sinir, stresten uzak duruyoruz arkadaşlar. Kendimize çok çok iyi bakmamız lazım. Her şeyden önce kendimize önem veriyoruz. Evet Yengeç Burcu arkadaşlar, Ekim ayı falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.